Ankara Üniversitesi yöneticileri, akademisyenleri, idari personeli ve öğrencileri İsrail zulmü altındaki Filistinlilere destek yürüyüşü düzenledi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz, akademisyenlerimiz, idari personelimiz ve öğrencilerimiz İsrail'in Filistin topraklarındaki katliamlarını protesto etmek ve zulme karşı bir kez daha ses yükseltmek için Beşevler yerleşkesinde bir araya geldi.
Bütün dünya Gazze için ayaklanmış durumda. Çünkü orada bir insanlık dramı yaşanıyor. Gerçekten yedi Ekim'de başlayan vahşet bugün bütün hızıyla devam ediyor. Hala oradan ayrılmak isteyen insanların ayrılmasına mani olmak, onların ekmeksiz, susuz ve şimdi tabii havalar ısındı ama soğuk kış şartlarında hakikaten korumasız bir şekilde çoluk çocuk, yaşlı, ihtiyar ve hasta, sağlam demeden gerçekten bir vahşete tabi tutulduğunu görüyoruz. Biz de Ankara Üniversitesi olarak Filistin için daima kendimizi müteyakkız tutuyoruz, daima diri tutuyoruz. Çünkü orada insanız, insanlığımızı unutmadan onların hep yanında olmamızı istiyoruz ve olduğumuzu hissettirmek istiyoruz.
Ellerinde Türk bayrakları, Filistin bayrakları ve İsrail vahşetini protesto eden pankart ve dövizlerle rektörlük önünden Güneş Meydanı'na kadar yürüyen Ankara Üniversiteliler saygı duruşunda bulundu, İstiklal Marşı'nı okudu. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar burada yaptığı konuşmada Ankara Üniversitesi mensupları olarak İsrail vahşetini lanetlemek ve zulme uğrayan Filistin halkına destek vermek için bir araya geldiklerini belirterek Ankara Üniversitesi'nin daima mazlumun ve mağdurun yanında olduğunu ifade etti. Rektör Ünüvar, insanlık sesini yükselttikçe Filistin'in bir an evvel bağımsızlığına kavuşacağına yürekten inandığını kaydetti.
Biz sesimizi ilk günden itibaren çıkartıyoruz. Türkiye olarak ilk günden itibaren sesimizi çıkartıyoruz. Çünkü Filistin bizim gönül coğrafyamızın bir parçası. Orada bizim dinimiz için son derece mukaddes olan Mescid-i Aksa var. Ve ilk kıblemiz orada. Dolayısıyla Filistin sadece bizim değil, aslında bütün semavi dinlerin kutsal kabul ettiği mukaddes bir belde. Ve o mukaddes beldenin bir an evvel hak ettiği özgürlüğe kavuşması için sesimizi biraz daha gür çıkartmak için bir aradayız.
Üniversitemiz Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisi Filistinli Halit Saken'de yaptığı açıklamada eylemin söylenen her söz ya da gerçekleştirilen her boykotun Gazze'de yaşanan insanlık dramının son bulması, Filistin halkının yeniden güzel günlere uyanması, çocukların yeniden gülmesi, anne ve babaların evlat acısının son bulması için bir umut olduğunu vurguladı. Saken bu umuda destek veren herkese Filistin halkı adına teşekkür ettiğini dile getirdi.
Bugün bu kin düşman Filistin halkına karşı karşıya kaldığı durumu maharetle ortaya koymaktadır.
yedi Ekim iki bin yirmi üçte başlayan saldırılar bugün inanılmaz ve kan dondurucu bir hal almaya başladı. O günden bu yana Filistin halkı açlık, susuzluk, salgın hastalıklar, kayıplar, bombalar, türlü acılar, işkenceler ve en önemlisi ölüm korkusuyla yaşam savaşı veriyorlar. Bütün bunların gerçekleşebilmesi için sizlerin desteği çok önemli ve bugün burada bu destek için toplanmış olmanızdan bir Filistinli olarak çok mutluyum.
Rektör Ünüvar ve beraberindekiler daha sonra Filistin'de yaşananlarla ilgili tarihi sürecin anlatıldığı sergiyi gezdi.